Merhabalar herkese. Bugün taze fasulye, biliyorsunuz sindirimi çok kolay. Taze fasulye ile lif bakımından zengin bulgur pilavı. Aslında ben bunu domatesli, işte biberli, soğanlı vesaire yapıyorum. Bu sefer sadece sarımsak, zeytinyağı ve bulgurla yaptım. Çünkü yanındaki domatesli olduğu için. Manda yoğurdumuz var bugün. Manda yoğurdu tokluk hissi veren, gerçekten sindirimi kolay ve protein bakımından zengin, kemikleri güçlendiren bir yoğurt. Mutlaka edinmenizi tavsiye ederim. Bugünkü menümüz böyle. Taze fasulyeyi biliyorsunuz. Soğanı yine iyice kavuruyoruz. İyice pembeleşinceye kadar, karamelize oluncaya kadar. Daha sonra ben kırmızı biber de koydum, yeşil biber de koydum içine. Ve taze fasulyeyle birlikte iyice kavurdum. Daha sonra üzerine domates, birazcık salça ile beraber bu şekilde çok nefis bir taze fasulye zeytinyağlı yaptık. Ayşe kadın olduğu için direkt ayıkladık. Eğer çalı fasulye olsaydı ortadan kesecektik. Biz burada direkt olarak ayıkladık bu şekilde. Evet, bulgur pilavı yanına yakışır ve tokluk hissi veren ve protein, kemikleri güçlendiren, bağışıklık sistemimizi bu kış aylarında güçlendiren manda yoğurduyla enfes bir menü. Sevgiler gönderiyorum herkese. Görüşmek üzere.